Yılport Samsunspor Futbol Akademi Direktörü Yücel Uyar başta olmak üzere antrenörler ve futbolcular Eyüpspor maçı için taraftara çağrıda bulundu.
Evet Samsunsporlar, bu sene o sene önemli bir maça çıkacağız. Eyüpspor maçı. İyi günde kötü günde bütün Samsunsporları bütün sezon boyunca 33 bin kişilik stadımızı doldurmaya bekliyoruz. 5 bin kişi, 3 bin kişi Samsunspor'a yakışmıyor. Büyük Samsunspor taraftarı bu hafta maça kazanacağız, bekliyoruz.
Cumartesi günü Eyüpspor'la sezonun belki de en önemli maçlarından birini oynayacağız. Bu hafta tüm Samsunları stadı doldurmaya bekliyoruz ve bunun sezon boyunca da devam etmesini bekliyoruz.
Vallahi ben kupaların önünde mesaj vermek istiyorum. Bu sene yeni bir kupa daha alacağız. İkincilik kupası en fazla Samsunspor'da. Bu sene rekor kıracağız. Yine şampiyon olacağız. Herkesi maça bekliyorum.
Bütün Samsunspor taraftarlarını cumartesi günü oynayacağımız Eyüpspor maçına davet ediyoruz. Biz de orada olacağız. Hep beraber inşallah bu sene şampiyonluğa.
Adım Alper Pazar. Hafta sonu Samsunspor camiasını maça davet ediyoruz. Eyüpspor'la önemli bir maç var ve şampiyonluğun ateşini yakabileceğimiz bir maç. Yani herkesi maça bekliyoruz. Yolun sonu.
Şimdi evet, biz de o heyecanı yaşıyoruz. Geçen hafta çok güzel bir galibiyet aldık Altay karşısında. O galibiyet aynı zamanda güzel bir birlikteliğin başlangıcıydı. Biz inanıyoruz ki bu hafta ikinci maçımızda kim olursa olsun bu seriyi devam ettirip kesinlikle şampiyonluk yolunda çok güzel başlangıçlar yapıp devam ettireceğiz ve galibiyetler serimizi 2'ye, arkasından 3'e, 4'e derken sezon sonunda da Türkiye 1. Liginden artık en üst lig olan, herkesin hedefi olan Süper Lig'e de adım atmış olacağız. Dolayısıyla biz bütün taraftarlarımızı bu maçta seyirciyle bütünleşen bir takım olan, yönetimle bütünleşen bir takım olarak biz bu hafta ses getirmek istiyoruz. Herkesi de maça davet ediyoruz.
Takımımız sezona 3 puanla başladı. Eyüpspor'u da yenip yolumuza devam etmek istiyoruz. Bütün taraftarımızı, takımımızı desteklemeye stada bekliyoruz.
Evet, evimizdeki ilk karşılaşmayı oynayacağız. İlk haftadan 3 puanla ayrıldık. Bu hafta bizim için çok önemli bir maça çıkıyoruz. Taraftarımız da yanımızda bekliyoruz. Bu maçtan da mutlak 3 puanla ayrılmak istiyoruz.
Öncelikle sezonun ilk maçından güzel bir galibiyetle başlayıp 3 puan aldığımız için çok mutluyuz. Samsunspor'un hak ettiği yer Süper Lig'dir. Buna biz taraftar olarak yürekten inanıyoruz. Cumartesi günde çok önemli bir maçımız var. Taraftar önünde ilk maça çıkacağız. Çok heyecanlıyız. Takımımıza güveniyoruz. İnşallah Samsunspor hak ettiği yere el birliğiyle getireceğiz. Bütün Samsun'u ve bütün camiayı cumartesi günü Eyüpspor maçına bekliyoruz. Biz yerimizi alacağız.
Cumartesi akşamı herkesi Samsun maçına bekliyoruz.